Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz abi. Bak bugün Lab diye bir oyuna gireyim dedim. Ben de biliyorsunuz bilgisayar yok artık. Bilgisayar olmadığı için de şey yapacağım. Adını siz getirin. LoL oynamak <laughs> istedim ben. Tamam mı? Ve bu benim ilk galiba botlara karşı bir oyunu bu benim. O yüzden arkadaşlarım, kardeşlerim ne oluyor? Adam kule altı niye bana giriyor? Heh. O yüzden arkadaşlar dedim ki kendi kendime niye video çekmiyorum? Dur şöyle bir dikeleyim. Niye video çekmiyorum? Neden sizlerle birlikte video çekmiyorum yani? Ondan sonra düşündüm, taşındım. Tamam, gayet iyi. Bu galiba botlara karşı yapıyoruz arkadaşlar biz bunu. Ben şu an ne yapıyoruz, ne ediyoruz bilmiyorum. Arkadaşlar oyunu yeni bak. Şimdi her şeyi anlatayım size. Ben oyunu yeni kurdum. Tamam mı? Daha galiba şu an bu bot maçı falan olması lazım. Büyük ihtimalle yani en azından. Her şeyi anlatıyor zaten. Botlara karşı oynadığımız bir oyun şu anda bu. <clears throat> Normalde hani Urf falan giriyor. Urf muydu o ya? O neydi o ya? Urf olması lazım büyük ihtimal. Urf muydu lan? Aram ha. Aram tarzı falan oynayacaksam ben bunu her gün oynarım yani, öyle söyleyeyim size. Hani oynarım. Oynayacağım için de zaten direkt oyunu bitirdim galiba şu an. Botlara karşı çat çat vuruyorum. Her neyse aram tarzı falan böyle oynanırsa ben hani belki sevmezsiniz bilmiyorum ama ben hani şu anda zaten FC Mobile'e fazla giremiyorum arkadaşlar. Oynamıyorum gibi bir şey. Ya dedim farklı oyunların videosunu neden çekmiyorum? Hani daha yeni açtım bak hesabı daha açalı kaç dakika oldu biliyor musunuz? Max 5 dakika olmuştur olmamıştır yani. Sanırım yeni bir karakter açtık. Layla yeni kahraman alındı. Hayırlı uğurlu olsun kardeş, hoş geldin. Şu anda eğitici moddayız yani öyle söyleyeyim daha. Daha yeni açtım hesabı. <clears throat> Burada ne diyor bu? Klasik diyor. <laughs> Ne diyor? Dur bir ya. Direkt maça gir dedim galiba. Aynen. Beni niye öyle onu yaptın? Neyse, aa burada şeyler var. Kahramanlar var. Kostümler falan filan var. Arkadaşlar ben dediğim gibi aa şu neymiş? Bunu bir deneyeyim mi ben? Ben bunu bir deneyeyim.
Arkadaşlar ben bilgisayarda LoL oynamayı seviyordum. Hani arada girmek falan istiyordum. Giriyordum, oynuyorduk zaten. Bilgisayar olmayınca canım sıkıldı benim. Hani akşamları falan böyle hani tamam hani filmini izliyorsun. Kendi kendine YouTube takılıyorsun falan. Arada ben bayağı Clash of Clans oynuyorum bu arada, bilginiz olsun. Onunla videolarını çekeceğim. Bayağı bir şey yaptığım için şu an çekemedim. Ya dedim bir tane en azından bir oyun daha olsun yani cebimde dedim böyle hani oynayabileceğim kendi kafama göre falan. Alan hasarı diye bir şey var. Ya şimdi oyunu çözmeye çalışıyorum açıkçası. Hani bot aldım galiba şu an. Bunun otomatik gitme şeyi yok mu? Her neyse, umarım sesim iyi geliyordur bu arada. Bilmiyorum ya hani LoL'ü seviyordum. Bu da gayet akıcı böyle tatlı geliyor biliyor musunuz? Hani hoşuma gitti bilmiyorum. <clears throat> Abi adamın kanki toşkosu geldi kanka ya. Bir tane vurayım şöyle kaçayım. Bir tane vurayım şöyle kaçayım. Aa girdi bizimki. Dur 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 dur. Bir saniye dolmadı. Tamam aldık bir tane, öbürünü de ben alayım. Onu da ben alayım. Yep. 2'de 2 hocam. İyileşeyim birazcık. Şuna da sıçramaya da verdik bir şeyi. Ya arkadaşlar ben LoL'ü seviyordum, anladın mı? Dediğim gibi LoL'ü sevdiğim için üst koridoru da hemen ittirelim. En azından mobilde oynayabileceğim güzel bir şeylerden bir tane. Buradan alabiliyormuşuz bu arada. İtem alabiliyormuşuz. Ben daha yeni bunu fark ediyorum şu an. Ne oldu oğlum adama? Adama bir anda bir şeyler oldu. Ben bir şeyler yaptım arkadaşlar, anlamadım ama. Ama oyun güzel. Bak. Hani normalde hani derdim ki oğlum Mobile Legends'ten al LoL var abi. Oha. Tek attım lan adama. Şunu da alayım. Mobile Legends'te falan derdim. Ama yani oyun tatlıymış, hoşmuş yani güzelmiş. Bilmiyorum. Oğlum bir şeyler bir şeyler oldu. Oğlum yumruk atıyor bak, alan hasarında yumruk gidiyor oraya. Anam dur. Alım tüy ya neyse. Kaç lan kaç, ölme ölme ölme, kaç kaç kaç. Bir iyileşeyim. Al ulan şunu. <laughs> Olmadı. Şöyle bir tane vurayım. Sonra geri kaçayım. Tamam. Oo, orada bir şeyler o. Ne yaptı lan o? Bayağı bir şeyler oldu orada.
O ne oğlum? Bizim çarlar kasmış zaten, anladım. Neyse bitti. Arkadaşlar ben <laughs> şu anda tabii bunlar hani botlar falandır büyük ihtimalle de. Bakacağız, bakacağız. Nasıl daha 3 seviye olduk yani. Daha kendiniz görüyorsunuz da bu benim profil fotoğrafı niye böyle yaptı ya? Abi yok, bir dakika, onu değiştirmemiz gerekiyor. Deneme kitabı açıldı. Abi profil fotoğrafını rica ediyorum bir değiştirebilir miyiz? Neyse kitap ver şey yaptı şu an. Bu ne? Dur şunu bir indireyim. Aldım. XP mi veriyor? 3 gün boyunca 100 XP daha fazla mı verecek? Git dedim. Yine bir sanırım bu sefer gerçek şeylerle oynayacağız. Aynen. Maça girdim. Bu sefer gerçek oyuncularla oynayacağız büyük ihtimalle. Şimdi en üstteki güzel. Bu da güzel. Farklı bir karakter deneyelim. Ücretsiz bir karakter. Laya mı olsa? Şu olsa ne oluyor? Bu deli bir şeye benziyor. Ben bunu aldım. Bu deli bir çara benziyor. Deli bir çar güzel. Deneriz ya. Farklılık olsun diye aldım zaten. <clears throat> Bunlar Cennet Burcu falan diyor. Canan, Burak. Bunlar bot mu? Oyuncu mu? Anlamadım. Büyük ihtimal bottur ama ya. Emoji çok anlat. Demirci. Galiba bunlar bot değil arkadaşlar. Bot olmayabilir yani. İhtimali veriyorum yani şu an. Alan hasarı yapalım. Bu arada bu galiba bot pre mi bu? Beni bot pre'ye yönlendiriyor şu an. Neden acaba? Bu arada istek falan atabiliyorsunuz zaten, ekleyeyim sizi de. Beraber oynayabiliyorsak oynayalım. Hani öyle bir olayımız varsa yapalım yani. İyi olabilir. Hadi bakalım. Aa bu sivir gibi. Tamam tamam. İyi iyi güzel. Demirci. Gel ulan buraya. Gel ulan buraya. Ben uzaktan seni çok pis darlarım ki. Sen öldün mesela şu an yani. Öldün ki. Öldün ki. Öldün ki. Abi çok iyi ya. Uzaktan çat çat vuruyorsun. Bu arada yukarıdaki şeyleri unutmayacağız arkadaşlar. Yukarıdaki eşyaları alınca bak şu an öneriyor mesela, direkt bıçak falan alabiliyoruz. Kule vurdu. O ne demirci geldi. Beni korur musun lütfen? Gayet iyi. Bir tane daha vurayım şuna. Abi çok iyi lan. Uzaktan çat çat vuruyorsun zaten. De bunlar bot, %100 bot. Ya da anlamıyorlar yani, bot mu değil mi bilmiyorum.
Anne. Dur ha o bu şey. Aa geldi. Bu sıkıntı kanka bana şu an. Bu kontrol diyor. Bu ne? Hop. Dön, dön kalk, dön kalk yapacağım. Vurayım şöyle bari. Abi çat çat kesiyor yani karakter ama. Haberiniz olsun. Aa öldü lan o da. Alan hasarı mı vurdum? Ne yaptım lan? Bir şeyler yaptım ben oraya. Kes abi artık oraya. Heh, şu kuleyi artık bir yıkalım yeter. Yeter abi. Yeter abi. Vur abi şu kuleye. Alayım şunu bu arada. Tamam kule gitti. Kule gittiğine göre sıkıntı yok. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. 2'de 2'mizi aldık. Şöyle gidelim bari şu kuleye vuralım biraz. Ben bayağı oyunu bitirmeye yönelik giriyorum şu an galiba. Aha birileri geldi. Aha dur. Öldüm galiba. Uzaktan şöyle oynayabilirim ben bunlara max. Maksimum şöyle bir kalkan açarım kendime. Girerim aralarına. Çat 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 hızlı hızlı vururum. Bir de şöyle yaparım. Ortalığı temizlerim. Şuna basarım bir de. 3'te 3'ümü alırım abi oradan. İstemsizce 3'te 3 aldım hocam. Bir kalkan basarım. Sonra bir de şuna bir vururum. Şunu ağzına ağzına bir vururum kanka şunun. Evet. Niye hak ettik ölmeyi? Ben bayağı bir şey aldım lan dur. Niye öldük biliyor musunuz mu? Çok ya abarttık yani. Bazı şeyleri abartmayacaksın. Ama iyi ya. Şu an var ya yok edeceğim yani öyle söyleyeyim size. Uzaktan uzaktan çat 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 hızlı hızlı vuracağım. Bittiler yani şu an. Size söyleyeyim. Çallarda falan mı acaba? Adamlar beklemiyordu değil mi? O kadar da değildir yani. Anam. Anam. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Abi acayip gaza geldim şu an. Bir dakika. Bir dakika. 3'te 3. 3'te 3'ümü attım abi orada. Ama sinirlenmiştim arkadaşlar. Adamlar benim gazımla oynuyor şu an. Böyle bir şey yok. <laughs> Benim kaç kilim var? 14 kilim var. Yok lan o kadar değildir. Toplam takımın 14 kili vardır. Bana niye vuruyor şu an kule? Bana neden vuruyor kule şu an? Vur abi vur. Acımayın vurun yani şuraya.
Bu yuvarlaklar benim etrafımdan mı çıkıyor? Ne oluyor? Yok, o bende değil. O öbür çarda. Hızlı hızlı vuruyorum ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hızlı hızlı bitireceğiz maçımızı. Çünkü 13 dakikaya yakın bir video oldu biliyorsunuz. Ama nasıl oynuyorum bir yorumlara yazın ya. Bunlar bot mu gerçek mi değil mi? Bana bir belirtin yani şunu. Yoksa güzel yani oyun. Bayağı akıcı, hoşuma gitti. 16 kill var galiba ya. Yanlış bilmiyorsam. Aynen. Seviye atladım şu anda. 4 seviye olduk. Gayet iyi. MVP seçildim galiba. MVP oldum arkadaşlar. <laughs> MVP. Şunu bir değiştir. Değiştirtmiyor ya. Neyse şunu alalım. Bunu şuradakini de alalım. Aa şey ve kahraman verdi. Vexana. O ne? Hayırlı uğurlu olsun. Gitmeyeceğim bir yere ya. Bir rica ediyorum bir dur ya. Şunu değiştirebilir miyim artık lütfen? Bunu değiştir. Avatar değiştir. Lütfen daha böyle tatlı bir şey ver bize. Hop. Nasıl dostum? Gayet güzel. Arkadaşlar ilk videomuz böyle olsun bence. Gayet tatlı bir video çektiğimi <laughs> düşünüyorum şu an. Bilmiyorum ama hoşuma gitti yani oyun. O yüzden sizlerden tek ricam like ve yorum atarak beni desteklemeniz abi. Bundan sonrası için ben her gün her gün büyük ihtimal girerim oyunu. Ve girdikten sonra zaten videosunu çekmiş olur ve atarım yani. Neyse sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.